Frig Vadileri diye geçiyor. UNESCO'nun Dünya Miras Geçici Listesi'nde yer alıyor. üç ili kapsayan bir bölge burası. Eskişehir, Afyon, Kütahya olarak dağ, dağlık bir bölge. Ee, bugün neler yapacağız? Bugün bir parkur yürüyeceğiz. Frig Yolu kültür rotası var. Hani Likya yolunu biliyoruz, biliyorsunuzdur. En popüler olan.
Dağılan torbaları bagaja, dağılmayan paketleri.
Bu e, Frig Yolu da beş yüz altı kilometre uzunluğunda bir yürüyüş ve bisiklet rotası. Hatta işaretleri de var. Bakın kırmızı beyaz işaretler şu ağacın üzerinde var. Yol boyunca kırmızı beyaz işaretler de göreceğiz. Yani Frig Yolu'nun on kilometrelik bir parkurunu yürüyeceğiz bugün. Yol boyunca antik yolları göreceğiz. Çünkü bu bölgenin jeolojisi, Yıldırım Hocam bolca bahsedecektir eminim. E, tüf yapıya sahip. Yani volkanik bir arazideyiz. Kapadokya'yı andıran bir arazisi var. Dolayısıyla e, Friglerden, Romalılardan, Perslerden, Yunanlardan günümüze kadar atlı arabaların geçtiği antik yolları gezeceğiz. Yani on kilometrelik parkur ağırlıklı olarak antik yollar üzerinde devam edecek. Daha sonra bizim e, Friglerin kaya anıtlarını göreceğiz. Friglerin ana tanrıçası Kibele için yapılan tapınaklar var. Kaya anıtları. Kaya anıtlarını göreceğiz. E, isimleri de ilginç. Kapı Kaya, Aslan Kaya gibi. Hepsi çünkü kayayı oyarak yaptıkları milattan önce yedi yüzlü yıllara tarihlenen kaya tapınakları aslında. Bugün e, antik yol, e, peribacaları ve Frig kaya anıtlarını göreceğiz. E, Frigler milattan önce dokuzuncu ile yedinci yüzyıllar arasında bu bölgede yaşamış, başkentleri Gordion ama en çok miras bıraktıkları coğrafya Dağlık Frigya bölgesi, yani burası. Bugün bol bol e, Frigleri anacağız. Yol boyunca da anlatım yapacağım. E, bir, birer iki, bir ya da iki kilometre sonra böyle sizlere e, toplanıp Frig mitolojilerinden, biraz Frigya'dan, biraz bu bölgeden, peribacalarından bol bol bahsedeceğiz. Frig Yolu kültür rotasını yürüyeceğiz. Bir parkurunu yürüyeceğiz. Kısaca bu şekilde bahsedebilirim. E, yol işaretli bir yol. Bu yolun e, kitabı, mobil aplikasyonu, web sitesi, her şeyi hazır. Ama çok bilinmeyen bir yol, Frig Yolu. E, bugün e, tanımış olacaksınız e, eminim. E, birlikte antik yoldan başlayarak e, turumuza başlayacağız. Tekrardan hoş geldiniz. Nasıl?